Selam dostlar, Selenium Basic serisinde yeni bir videodan hepinize merhaba. Bu videoda artık bu zamana kadar video serisinde görmüş olduğumuz bilgilerden yararlanarak işlemler yapmaya başlayacağız. Şu anda da karşımızda gördüğünüz üzere Covid-19 ile ilgili bilgilerin olduğu bir web sitesi açık. Bu web sitesinde ben çeşitli bilgileri Excel dosyasına aktarmaya çalışacağım. Zaten siz bu işlemleri kendi başınıza yapabilecek seviyeye şu anda gelmiş olmanız gerekiyor. Bundan önceki videoları izlediyseniz mutlaka sizler de benim biraz sonra yapacağım işlemleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Ancak pratiğiniz olmadığı için ilk etapta zorlanacaksınızdır. Olsun, zorlanın, denemeye devam edin, tekrar tekrar deneyin. Hatalarla karşılaşacaksınız ama yılmadan, pes etmeden denemeye devam edin. Eninde sonunda sizler de rahatlıkla web üzerinde işlemler gerçekleştirebileceksiniz. Şimdi bu web sitesinde gördüğünüz üzere ilk etapta bizi bir harita karşılıyor. Bu Türkiye haritası. Burada da 81 ile ait bilgiler mevcut. Buradaki bilgiler illerin aşılanma oranlarını gösteriyor. Ben burada illere ait aşı oranlarını gelip Excel'e aktarmaya çalışacağım. İlk tablodaki görevim bu. Bunu yaptıktan sonra aşağıda farklı bir tablo daha var. Burada da yine tüm illerimiz mevcut. 81 tane ilimiz mevcut. Burada da haftalık vaka sayıları mevcut. Ben bu haftalık vaka sayılarını yine illere göre Excel çalışma dosyama ekleyeceğim. Burada gördüğünüz gibi 31 Temmuz'da 6 Ağustos aralığındaki bilgilerin mevcut olduğu yazıyor. Ayrıca şurada bir tablo var. Bu tabloyu da eğer isterseniz siz kendiniz yapmaya çalışın. Ben bunu bu videoda göstermeyeyim. Başka videonun konusu olsun olmazsa. Ya da yaparsanız bana mail de atabilirsiniz. Şu şekilde yaptım ya da takıldım ben burada, bununla ilgili hata alıyorum, yapamıyorum gibi de mail atabilirsiniz. Zaten mail adresimi de biliyorsunuzdur. Her açıklama kısmında mail adresimin bilgisi yazıyor. bcbcoder@gmail.com adresine yazarak ulaşabilirsiniz. Şimdi ben burada web sitesinin adresini alacağım. Bunu almam yeterli olacaktır. Diğer işlemleri Selenium Basic'te açılan ekranda gerçekleştirebilirim. Excel çalışma kitabıma geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi kendime 4 başlıktan oluşan bir tablo hazırladım. Aşı oran şehirleri buraya gelecek ve aşı oranlarını buraya yazdıracağım. Vaka sayısı şehirleri buraya gelecek. Vaka sayılarını da yine yanına yazdıracağım. Burada 81 çarpı 4 tane veri olacak arkadaşlar. Şimdi geliyorum View Code diyorum ve kod ekranımı açıyorum. Burada modül 1'e geliyorum. En baştan bir Selenium çalışması yapmak için bize gerekli olan şey Tools kısmında referanslardan Selenium Type Library içeriğini aktif hale getirmek. Buradaki tiki aktif hale getirirseniz Selenium Basic kütüphanesinden yararlanabilirsiniz. Aksi takdirde yararlanamazsınız. Zaten buraya kadar geldiyseniz bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben yine de bir çalışmayı yürütürken ilk etapta neler kontrol edilmeli onu size burada basitçe göstermeye çalışıyorum. Ben geldim Selenium Type Library içeriğimi burada aktif hale getirdim. OK diyorum ve ardından makro yazmak için bir makro penceresi oluşturuyorum kendime. Buna da gelip sub covid veri al diyorum. Bu şekilde ben bu aralığa yazmış olduğum kodları covid veri al makrosu ismiyle çağırabileceğim. Ardından birkaç tane tanımlama yapmam gerekiyor. Şu şekilde dim c diyorum. Covid'in c'si olsun. As new selenium.webdriver diyorum. Bu durumda ben Selenium kütüphanesini C değişkenine tanımlamış oluyorum. Şimdi gelip c nokta start dersem ben eğer ki burada da hangi browser'la ben çalışma yapacağımı belirtiyorum. Bu zamana kadar Chrome'la işlemlerimizi gördük. Yine ben Chrome'la devam edeceğim. Farklı tarayıcılarda çalışan arkadaşlarımız o tarayıcının driver'ını yükleyerek işlemlerini yaptırabilir. O yüzden dolayı ben Chrome'la çalışma işlemi gerçekleştireceğimden dolayı buraya Chrome yazıyorum. Bu şekilde Selenium kütüphanesi anlıyor ki ben Chrome tarayıcısıyla işlem gerçekleştireceğim. Ardından c.get diyorum. Burada da gideceğim adresi belirtiyorum. Geldim, az önce kopyalamış olduğum adresi buraya yapıştırdım ve ilk etapta buraya geçiş sağlayacağım. Hatta isterseniz gelin şimdi bu sayfaya geçiş yapalım. F8'e basarak adım adım gidiyorum. Bana bir Chrome açtı ve ardından istemiş olduğum sayfaya geçiş yaptı. Bunu şöyle büyük ekran yapıyorum arkadaşlar. Çalışmaları ben burada gerçekleştireceğim. Hatta bunu büyük ekran yapmanın yöntemini de makro ile yazabiliriz. Şöyle geldim. C nokta window diyorum, nokta maximize diyorum. Bu şekilde de açmış olduğu Chrome tarayıcısını büyük ekranda gösterecektir. Şöyle geliyorum. Burayı çalıştırırsam zaten göreceksiniz ama öncesinde şunu şöyle tekrar küçülteyim. Geldim F8'e bastım, çalıştırdım. Tekrar geldim. Gördüğünüz gibi maksimum boyuta ulaşmış durumda. Ardından bu tabloya ulaşmak için kod görüntülemek istiyorum. İncele dedim. Geliyorum şöyle aşağıya aldım. Biliyorsunuz ben aşağıda çalışmayı seviyorum. Sizler yan taraflarda da çalışabilirsiniz. O sizin kendi çalışma mantığınıza bağlı olarak değişecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldim. Herhangi bir şehir üzerinde incele dedim. Şehirlere ait bilgileri görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Muğla şehri bizim karşımıza çıkıyor. Tamamlanan 85 olarak ID bilgisi gelmiş.
Burada da data yüzdesi 92.8, yani buranın tamamlanma yüzdesi 92.8 olarak çıkıyor. Aslında buraya yansıyan bilgiler buradaki kodlardan ibaret arkadaşlar. Şimdi ben ilk etapta şu tabloya ulaşmak istiyorum. Bu tabloya ulaşabileceğimde mükemmel bir ID var. Türkiye tamamlanan adında bir ID var. Sadece bu haritayı kapsıyor. Şöyle gördüğünüz üzere şöyle küçülteyim biraz. Hatta şurayı şöyle aşağıya alayım. Heh. Burada neredeydi o? Kaçırdım galiba. Türkiye tamamlanan. Gördüğünüz gibi sadece haritanın çevresini kapsıyor arkadaşlar. Ben buradaki ID ile işlemler gerçekleştirebilirim. Şimdi öncelikle birkaç tane daha tanımlama yapmam gerekiyor. Onları şöyle kafamda düşündüğüm zaman dim şehirler diyorum. Şehirleri alalım. As list diyorum buna. Yani bir liste olarak tanımlıyorum. Çünkü ben bunları bir liste içerisine alacağım. Listeyi direkt olarak Excel'e aktarmaya çalışacağım. Ardından şehirlerden sonra dim yüzdeler diyorum. Bu da aşı oranı yüzdesi olacak arkadaşlar. Buna da yine as list diyorum. Bunu da liste olarak alacağım. Ardından şehirler 2 diyorum. Burada da ikinci tablodaki şehirleri alacağım. Şu şekilde list dedim. Ardından vakalar diyorum. Dim vakalar as list. Hepsini liste olarak tanımlayabilirim. Çünkü toplamda bir veri getirmeye işlemi gerçekleştireceğim. Şimdi bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Bu şekilde 4 tane bilgi getireceğim zaten ben. 4 tane bilgiyi de liste olarak tanımladım. Maksimize ettik ekranımızı da. Yani büyüttük. Şimdi ben bu bilgileri gelip hepsini teker teker tanımlayacağım. İlk etapta şehir bilgilerini almak istiyorum. O yüzden dolayı geliyorum şu şekilde set şehirler diyorum. Eşittir. Bu şehirler bilgisi neye eşit olacak? C.findElementById diyorum. Burada ID bilgisi alacağım. Çünkü ben burada Türkiye tamamlananlar ID'sini yazdığımda bu haritanın tamamını kapsayan bir etikete ulaşıyorum. Bunu kopyaladım. Geliyorum şöyle. ID dedim. Parantez açtım. Tırnak içerisinde bilgilerimi yazdım. Türkiye tamamlanan olarak geldi. Şimdi ben bu sayede haritanın tamamını kapsayan etikete ulaştım. Fakat bana burada hangi bilgiler lazım? Gördüğünüz gibi buradaki G etiketi bilgileri lazım. Ben buradaki tüm G etiketlerini almak isterim açıkçası. Bunu da şöyle bir gösterelim. Nokta find element diyorum ve by tag diyorum. Etikete ulaşmak için tag bilgisini kullanabilirsiniz. Parantez açıyorum. G diyorum ve parantezimi kapatıyorum. Bu kadar. Şunu find elements diyeyim. Tüm taglere ulaşalım. Yani G bilgisine ait tüm taglere ulaşalım. Şimdi ben burada ne yapmış oldum? Türkiye tamamlanan ID'sine gittim ve Burada da G etiketine sahip tüm etiketlere ulaştım. Daha doğrusu Türkiye tamamlanan ID'si altındaki tüm G etiketlerine ulaştım. Bakın bu kısma dikkat edin. Türkiye tamamlanan ID'si altındaki tüm G etiketlerine ulaştım. Çünkü bu alt tabloda da muhtemelen G etiketleri vardır. Şöyle incele diyorum. Gördüğünüz gibi bunlar da G etiketleriyle yazılmış arkadaşlar. O yüzden dolayı ben tamamlananların G etiketine ulaştım. Bu kısma dikkat edin. Şimdi ben bu G etiketi içerisinde hangi bilgileri almak istiyorum? İlçe bilgisini, il bilgisini bir kere getireceğim ve ardından yüzde bilgisini getireceğim. Gördüğünüz gibi burada data adı mevcut ve data yüzdesi mevcut. Yani ben burada il bilgisini almak için data adını kullanacağım. Yüzde bilgisini almak için data yüzdeyi kullanacağım. Geliyorum burada data adını kopyalıyorum. Herhangi bir tanesinin data adını kopyaladım. Ve burada gelip tekrardan nokta attribute diyorum. Bu da davranış biçimi arkadaşlar. Yani bu etiketin içerisinde şu şekilde görmüş olduğunuz bilgilere ulaşmak için kullanmış olduğunuz bir davranış biçimidir. Attribute yazdıktan sonra şöyle geliyorum. Attribute yazdıktan sonra parantez açıyorum ve oradan kopyalamış olduğum data adını buraya yapıştırıyorum. Evet, şu anda tanımlama işlemini gerçekleştirdim. Şehirler bilgisi artık buraya gelecek. Şimdi aynısının şöyle yüzdeler olanını yapalım. Yine buradaki bilgileri olduğu gibi kopyalayacağım. Yine tamamlananlar ID'sine gidecek. Tamamlananlar ID'sinin içerisindeki G etiketlerini bulacak ve bu G etiketlerine ait data adını değil, burada data yüzde bilgisini bana getirecek. Şuradan geldim. Data yüzdeyi kopyaladım. Data adı yerine burada değiştiriyorum. Bunu da değiştirdim. Artık burada il bilgilerimi alacağım. Burada da illere ait aşılanma oranı bilgilerini alacağım. Bu kadar basit yapacağımız işlemler. Bakın şu anda iki tane listeyi bitirdim bile. Ardından alttaki tabloya geçiyorum. Şöyle gelelim. Alttaki tabloya incele diyorum. Ve bunun bir ID'si var mı ona bir bakalım arkadaşlar. Şöyle büyüteyim. Gelelim, bunun bir kapsayan ID'si var mı? Türkiye adında bir ID'si varmış. Gördünüz mü? Türkiye yazıyor. Türkiye adındaki ID bu haritayı olduğu gibi kapsıyor. Yani ben bu ID ile işlemlerimi gerçekleştirebilirim. Kopyaladım. Şöyle geliyorum. Set şehirler 2 eşittir. C.find element by ID diyorum. Ardından gelip kopyalamış olduğum Türkiye ID'sini yapıştırıyorum. Ve tekrardan find elements by tag diyeceğim. Ve tag bilgisi olarak da G tagini getireceğim. Çünkü orada yine G etiketiyle işlemler yapılmıştı.
Şu şekilde G etiketini belirttikten sonra ben yine davranış biçimlerinden gelip burada data il adını alacağım. Yani ili gösteren attribute bilgisini alacağım. Ardından burada data adını da alabilirim mesela. Bakın burada data adı da var. Data adı da Adana yazıyor. Data il adı da Adana yazıyor. Burada istemiş olduğunuz iki bilgiden bir tanesini kullanabilirsiniz. Data detayda da toplam vaka sayısı yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi data detayda 205.22 diyor. Tabi burada diğer şehirlerde de daha farklı bilgiler mevcut. Şimdi ben burada data il adını alabilirim. Data il adını kopyaladım. Geliyorum Excel'e nokta attribute parantez içerisinde data il adı diyorum. Bunu da kapatıyorum. Bu da okey. Bundan da kurtuldum. Set vakalar diyorum son olarak eşittir. Yine buradaki bilgiyi kopyalayayım. Çünkü buradaki ID bilgisi aynı. G etiketine ulaşacağım. Aynı şekilde sadece attribute bilgisi değişecek. Onu da gelip buradan hangi bilgi yapacaktık? Data detay bilgisi yapacaktık. Geldim bunu da buraya yapıştırdım ve şu anda tüm işlemler tamam gibi. Artık sadece Excel'e aktarma işlemi gerçekleştireceğiz. Onu da zaten basit bir şekilde yapabiliriz. Şimdi biz burada bilgilerimizi bir liste içerisinde topladıysak bu listeyi Excel'e aktarmanın yöntemi çok basittir. İlk etapta geliyorum, şehirler diyorum ve değişken bilgimi buraya yazıyorum. Daha doğrusu şehirler listesini tutmuş olduğum liste değişkenini ben buraya yazıyorum. Ardından to Excel diyorum. Gördüğünüz gibi to dediğimde direkt Excel geldi. Onu da dedikten sonra artık burada nereye kaydetme işlemi gerçekleştireceğim onu belirtiyorum. Burada diyorum ki Excel'e kaydedeceğim. Excel'de nereye kaydedeceğim? Sheets diyorum. Ardından sheet 1 nokta range diyeceğim. Nokta range A2 diyorum. Çünkü A1'de bildiğiniz üzere başlık bilgileri mevcut. O yüzden dolayı A2 dedim. Ardından bana hangi bilgi lazım? Yüzdeler bilgisi lazım. Geliyorum. Yüzdeler nokta to Excel sheets. Burada da B2'yi kullanacağım. Şunu şöyle sheet 1 diyeyim. Bunu da geldim kopyaladım. Şöyle B2 diyorum. B2'ye de burada yüzde bilgilerini getireceğim. Şimdi şehirler 2.to Excel diyorum. Buraya da C2 bilgisini yazacağım. Ardından vakalar nokta to Excel diyorum. Buraya da D2 bilgisini yazacağım. Bunu şöyle yaptım. Artık durdurabilirim. Şunu kapatıyorum. Şu an çalışacaktır diye düşünüyorum. Durdurdum. F5'e basacağım ya da şuraya bir buton ekleyelim. Butonla verileri getirme işlemi gerçekleştirelim. Şuraya bir buton koydum. Veri al diyorum. Şunu şöyle büyüteyim. Home kısmından ortalayayım. Biraz yazısını büyüteyim. Şunu da şöyle yaptık mı? Tamam. Async makro diyorum. Covid veri al dedim. Ve Covid veri al makrosunu buradaki butona atadım. Buna tıklıyorum.
Şu anda bitti. Bu kadar hızlı bir şekilde yaptı arkadaşlar. Tıklamamla bitmesi aynı anda oldu. Bir cümle kuracaktım ama ağzımın içine girdi cümleler. Gördüğünüz gibi burada tüm il bilgilerini karşımıza çıkarttı arkadaşlar. Burada toplamda 81 tane il bilgisi mevcut. Her bir ilin aşılanma yüzdeleri burada karşımıza geliyor. Burada da vaka sayılarına ait iller mevcut. Aslında buradaki illerle buradaki iller aynı. Bunda şöyle bir şey olabilirdi. İl bilgilerini şurada gördüğünüz gibi alfabetik sıraya göre ayarlayıp aşı oranlarını bu alfabetik sıraya göre yanına getirebilir. Vaka sayılarını aynı il bilgisinin yanına getirebilirdik. Ancak bu şekilde yapmamız da bir şey fark ettirmiyor arkadaşlar. Onu da ilerleyen videolarda gerçekleştirebiliriz. Şimdi ben asıl burada daha farklı bir işlem gerçekleştirmek istiyorum. Tekrar view code diyorum. Modül 1. Şunu şöyle çalıştırayım. Şuraya da çalıştırayım. Şuraya da çalıştırayım. Maksimize olsun. Şimdi veri getirmenin yanı sıra ben buradaki tablonun ekran görüntüsünü almak istiyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yapabilirim? Çok basit. Selenium Basic'le bir ekran görüntüsü almak çok basit. Geliyorum, dim resim as selenium nokta image diyorum. Yani ben buradaki resim değişkenini Selenium resmi olarak tanıtıyorum. Selenium'la ilgili resim işlemlerini bu değişkende gerçekleştirebilirim. Bunu da gelip şurada set edelim. Set resim diyorum. Ardından eşittir c nokta find element by id diyorum. Ben hangi ID'ye ait resmi alacağım? Türkiye tamamlanan ID'sine ait resmi alacağım. Şimdi ben burada neden ID kullandım arkadaşlar? Onu da size kısaca özetleyeyim. Ben burada incele dediğimde, şu şekilde incele dediğimde benim bu tabloyu kapsayan bilgim burada ID olarak karşıma çıkıyor. Gördüğünüz gibi başka hiçbir bilgi yok bu tabloya ulaşabileceğim benim. Burada ID bilgisi var. Türkiye tamamlanan ID'si tüm tabloyu kapsadığından dolayı ben burada ID bilgisiyle işlem gerçekleştirebilirim. Geleceğim. Şöyle parantez açacağım ve Türkiye tamamlanan diyeceğim. Kapatacağım. Bu kadar. Bundan sonra take screenshot diyeceğim. Bu da ekran görüntüsü almak. Buradaki ID'ye ait ekran görüntüsünü al. Bu kadar. Yaptığımız işlem bu kadar. Hiçbir şey yapmadık bakın. Ardından resim.toExcel diyorum. Bunu da aynı şekilde Excel'e aktarabilirim. Resim.toExcel yine sheet 1 diyeceğim. Tamam mı? Geleyim böyle sheet 1 A2'den itibaren koymayayım. Bizim veriler kaybolmasın. Altında kalmasın. Şurada E değil, şuradan itibaren koyayım. E6'dan itibaren koyayım. Sol üst köşesi E6'ya gelecek. Geldim şöyle. E6 dedim. Pardon, 6.
Tamamdır. Şimdi kodlarımı durduruyorum. Evet, burada geldik, resim bilgisini E6 hücresine de aktarma işlemini yaptık. Yani sol üst tarafı E6 hücresine denk gelecek. Şimdi buradaki bilgileri silip tekrardan deniyorum arkadaşlar. Veri al dedim. Gördüğünüz gibi 5 saniye içerisinde, hatta 5 saniye bile sürmedi. Bilgilerimiz bizim karşımıza geldi. Yine buradaki bilgilerimizi yükledik ve aynı zamanda istemiş olduğum harita görüntüsünü de buraya ekleyebildim. Resim formatında gördüğünüz gibi burada harita bilgisi karşıma geldi. Buradan da ayrıca gözlemleyebilirsiniz. Şimdi buradaki verilerin hepsini tek tek Excel'e yazdığınızı düşünseniz arkadaşlar, epey bir zamanınızı alır. Zamandan ziyade bunu her gün yaptığınızı düşünün. Mesela her gün sizden bu şekilde bir şey istendi. Buradaki verileri Excel'e yazacaksınız tek tek. Birisi bunu görmek istiyor. Harita olarak değil de bu şekilde liste olarak görmek istiyor. Bu şekilde siz bunu her gün yaparsanız Allah aşkına sıkılmaz mısınız arkadaşlar? Ama biz ne yaptık? Geldik burada bakın 20 satır kodla bu işlemlerimizi yaptık. Çok basit bir şekilde yaptık. Hatta 20 satır bile değil. Şurada 5 satır, şurada 5 satır, 10 satır kod var. Buradaki tanımlamaları saymıyorum bile. 10 satır işlemle geldik buradan yüzlerce veri aldık ve buraya bir görsel ekleme işlemi gerçekleştirdik. O yüzden dolayı bu mucizeden sizler de yararlanın arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda ben yine bununla ilgili bir işlem gerçekleştireceğim. Yani bir örnek proje daha yapacağız sizlerle birlikte. Onu da yaparsanız memnun kalırım. Bu şekilde artık Selenium Basic serisini yayınlamaya başlayacağım. Çünkü epey uzun zamandır buna yoğunlaşmaya çalışıyordum. Hazır yoğunlaştım ve kafamda ilk etapta kurgulamış olduğum tüm bilgileri de sizlere aktardım. Ardından daha farklı Selenium videolarıyla belirli zaman aralıklarında sizlerle buluşmaya çalışacağım. Umarım güzel bir ilgi de olur. Bir sonraki videoda, daha doğrusu serinin son videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.